Nasılsınız? Aa, siz bana çiçek mi veriyorsunuz? Çok teşekkür ederim. Nasılsın? Vay vay, madalyalara bak. Daha önce de kazanmış mıydın?
Benim ikinci birincilik madalyam. Ama Türkiye'de.
Öyle mi? Türkiye'de.
Normalde 7 tane birincilik madalyam var.
Öyle mi? Hadi bakalım, içeride idmana bakalım o zaman. Elinize sağlık. Bir kere en çok hoşuma gideni antrenörünüzle konuştuğumda her gün antrenman yapıyor olmanız. Hatta şimdi yazın çift antrenman yapıyormuşsunuz. Bununla ilgileniyor olmanız çok saygıya değer. O yüzden bir kere hem sizle gurur duyuyorum bir Mudanyalı olarak hem de çok saygı duyuyorum size. Müsabakalarda başarılar diliyorum. Eğitim hayatınızda, spor hayatınızda da başarılar.